Allah'ım sen ulaştır. Allah'ım yardımlarımızı sen ulaştır. Allah'ım sen ulaştır. Allah'ım yola çıkan kardeşlerimizi sen ulaştır. Allah'ım, Allah'ım sen ulaştır. Yola çıkanları sen ulaştır. Bütün sular oraya aksa, bütün yollar oraya varsa, bir yavrunun yarasını sarsa.
Selamun aleyküm muhterem. Hayırdır, ne yaparsın burada?
Eh, e, aleykümselam. E, ben gemi yolluyorum. Gemiler gidiyor. E, ben de dualarımı yolluyorum.
Nereye yolluyorsun dualarını?
Gazze'ye. Uzaklara. Çok uzaklara. Ama aslında bir o kadar yakınlara. Çocuklara. Her gün bomba sesleriyle uyanan, aç, susuz bırakılan çocuklara. Masumlara. Kimsesizlere. Duvarları yıkmaya yolluyorum. Somutlarımı, dualarımı yolluyorum.
Bu kağıttan gemi nasıl gitsin ta oralara muhterem?
Niye gitmesin? Duadır bu. Yakarıştır. İçimdeki acıdır. Her gece başımı yastığa koyduğumda içime çöken hüzündür. Hazandır. Yaradır, ateştir bu. Neden gitmesin? Gece karanlık. Ama umutlarımız, dualarımız kardan daha aydınlık. Sen İbrahim peygamberin ateşine su taşıyan karıncanın hikayesini bilir misin? Karıncaya sen ufacık bir karıncasın. Taşıdığın bir damla suyla İbrahim'in ateşini mi söndüreceksin demişler. Karınca taşıdığım suyla onun ateşini söndüremem belki. Ama safımız belli olsun. Tarafımız belli olsun demiş yani.
Safımız belli olsun. Tarafımız belli olsun. Duamız belli olsun. Yolumuz belli olsun. Allah'ım yola çıkanları sen ulaştır.